13 sendeyiz. Yani görmememi istiyorsan bu maç şaşırtmayın.
Şaşırtayım.
Surprise motherfucker.
Tamam, artık 3'e karşı 1 oynuyorsun.
<laughs> Yalnız ama şaşırmamış oluyorum. Bırak. Ya!
Bildiğin beyin ölümü yaşamış gibi bir refleks verdim yani.
<laughs>
<laughs> Adam bende de gene öyle vurdum. Hadi Ahmet, 30 saniye başlayabiliriz artık.
Vaktimiz geldi. Vur. <laughs> Yok, var öyle bir şey. Öyle bir gol türü var. Ya ne yaptın? <laughs> Niye?
<laughs> 10 saniye kala oyun mu çevireceğiz?
Dur seni satacağım birazdan.
<laughs>
<laughs>
Yapacak bir şey yok.
Değil mi? Onlar da oynuyor sonuçta. Tövbe.
Oynamasın, söyleyin oynamasınlar. Hep biz mi para alacağız amına koyayım?
Ya hanginiz kafama adam fırlattı?
<laughs> Yalnız
Öyle bir şey yapabiliyorsak yapayım.
bunu ben yaptım. Tebrik ederim. Aha. <laughs> Asist aldım. Yay.
Gol mü lan?
Maybe.
Ne yap?
Aa, yemedi.
İçer.
Bir daha dedim.
I said rush B.
I said by Tek 9 Rajbi idiot.
Kurva.
Mak.
Kurva, idina hoy orospu çocukları.
Bak bak. <laughs> Adam beni Yunan iteledi, üstüne orta açtı.
Ya.
Her şey senpai için.
Of.
Oy ananın. Beyler. Güzel oyundu.
<laughs>
Biliyorum. Biliyorum.
La.
Kardeş denemeyin siz ya.
Ahmet arkandayım.
Nasıl hayvansınız siz ya?
<laughs> Lan oğlum.
Hayvansınız.
Ömer'in şeyinden videosu lazım onun ya. Ömer'den videosu lazım onun. Onun Ömer'den videosu lazım. Çabuk. <laughs> Ömer, hepimiz kaydetsek mi acaba video ya? Ne? Ya!
Tekel.
Adamsın be!
<laughs>
<coughs> Nasıl gol attın diye sorma, bilmiyorum.
Niye gol attın?
Ben küçükken
Hayda.
beni kaleye koyarlardı. <laughs>
Ben de hortumu dövüyorlar diyecek zannettim ya.
Ha yok.
O başka hikaye.
Oğlum.
Kedi, kedi, kedi siktir kedi.
Ha.
<laughs> Yani hayatımda gördüğüm en güzel pozlardan biriydi. <laughs> Dışarı atmak için uğraşlarının farkındasın değil mi? <laughs> O ne ya? Bir vurmuşum sonra bir daha vurmuşum. Sen git.
Enes'e çekmiş adamı ya.